Arkadaşlar bugün Instagram'dan garip bir şey gördük. Varus, Swain, bot lane full dürtüyorlar. E bizim psikopat jungle'da burada Arda. Hadi bakalım. E, üçü bir araya gelirse ne olacak? Karşıda iki tane mi üç tane de master var. Bizim için zor bir challenge olmayacak. Tabii ki halledeceğiz diyorum yani. Zor diyeceğim mi sandınız? Kanka zor mu sence bizim için?
Aha.
Eray lane'de ilk beş Swain E'sinden kaçını yer? Arda. Alayım tahminle.
Adro mu? Adro onun onun da yer.
Hayır sen. Swain E atacak şimdi lane'de belli. İlk beş tanesinden kaçını Eray yer?
On sekiz bölü pi kederdan denklemine göre iki x çarpı on yedi karekök otuz beş.
Ha, üçünü yer.
Üçünü yer diyorsun. Ben şakasız diyorum hepsini yiyecek abi.
Sen kaç tane yersin Adro? Peki sen?
Ben yemem kanka.
Aynen. Aynen. Ay Totiş'im bak bir bakayım Totiş'ime.
Hadi bakalım.
Evet. Dört.
İlk E yiyeyim mi senin için?
Yesene. <laughs> Hayır lan lane'i vereceğiz.
Yiyeyim mi? <laughs> Sırf Eray için ilk E yiyeyim mi arkadaşlar? Bu arada zırt deşme oynuyoruz.
Ha bak bahane yine bahane oluşturuyor.
Tamam lan dojlayacağım oğlum.
İyi. Dodge'layacaksın.
Dojlayacağım. Bu arada bunlar remake mi?
Aa oyun bozulmuş rezalet. Easy.
Lan bizim orman gitmiş.
Bayağı remake abi. <laughs> Güzel remake.
Kardeşim sen oradan git.
Yemedim. Ama flash'ım gitti kanka.
It is okay. Kardeşim Arda
Ha okey.
Benim de red.
nerede? Jungle diff.
Arda nerede? Jungle Report. Red'in yok oğlum bu arada, haberin olsun.
Abi haberimiz oldu, kötü bir haber.
İkini de dojladık.
Bir dakika Blue gözükmüyor bu arada. Jarvan hala bizde olabilir. Blue'sunda değil bak. Totem attım.
Gördüm. Güzel. Eray da sinir bozacak. İkimiz de dürteceğiz.
Bak iyi izle kanka.
İzliyorum.
Ah olmadı ya. Dur yapacak.
Yemedin lan ilkini.
Aa bu da istemsizce dodge'ladım kardeşime.
Gördüm. Vallahi gördüm. Çünkü güzel attı Swain.
Bak şimdi kanka. Taktiği söylüyorum. Q E'yi böyle saçma bir yere atıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Şöyle atıyorsun. Sonra E E ile çekiyorsun, hop pasif çalışıyor.
Hop pasif çalışıyor.
İki yeteneği birden yiyor çünkü.
iki buçuk milyon I Q heavy gameplay diyebilir miyiz?
Yok.
Kanka yiyebilirsin. Problem yok.
Jarvan mid.
Vur kardeşim.
Bu ne yapıyor? Kanka bir genti onu alacaksın abi. Alacaksın onu. Benim bildiğim Eray onu.
Abi arkana bakma, arkana bakma, Jarvan geliyor.
Bu kim oğlum?
Geleyim mi bota?
Garip bir...
Ama bak wardladılar ha.
Vallahi oğlum sen karar vereceksin.
Şura warded.
Ne oluyor? Ne oluyor?
O Tahrik Atakan.
Bitkinlik mi attı?
Evet.
Güzel.
Bekle Eray abi gelsin, garanti olsun ya. Bu iyi vuruş.
Şu an canlar az ama ortalık karışır burada, ben size diyeyim.
Burada biri var, burada biri var.
Artık bu bot çok kamplanıyor hocam.
Dal kardeşim dal. Geldim Arda.
J dört de burada, ona göre oynayın, direkt girin.
Evet abi.
Evet abi geldim.
Kanka flash'ı yok. Haydi hayırlı olsun. Evet beyler. Eray ölecek. Bunu bilmeyen yoktur.
Ben de öleceğim. Bunu da bilmeyen yoktur.
Dünyanın en kötü kolu muydu bu? Eray flash yok Swain'le. Bekle geliyorum. O canlarla onları tutarsan hafif yürüyeceğim. Hafif hafif. Lan!
Helal be. Vuruyor abi vuruyor.
Vallahi iyi patlattı he.
Q W at. İtelim kardeşim.
İtelim kanka.
İtin şey Ereya Beyzisine itemle gelsin bir tur daha bota deneyelim.
Tamam. Base'li oğlum Eray.
Onun hasarı bayağı işimize yarar. Çünkü şu an çıkmıyor harbi.
Kesinlikle. Bunun olayı arkadaşlar mental patlatma gaming. Beni biliyorsunuz ben normalde karşıyım abi.
Aa kanka atsan onu. Tutarsa Q W atacağım.
W'sunu aldım. Al yıldız. Slow. Çok güzel dürttük. Kanka kill gelir buradan.
Ben arkanıza çevireceğim belki Jarvan gelir. Çok iyi be helal.
Gelir bu ikili görmeden kesiyor oğlum.
Çok range'iniz var ya.
Dur mana topluyorum.
Sen de poke oynuyorsun değil mi?
Evet evet. Olay bu zaten.
Çok iyiymiş bu.
Full dürtme.
C dört gelin bak size gelecekler, ben burada bekliyorum. J- Mid bile gelebilir şu an.
Bekle oğlum. Kanka Varus çok dengeli.
Oo hızlılar yani.
Oğlum Samir oynuyorsun <laughs> kanka, çok şey yapma.
Yani be.
Ne Samir oynuyorsun.
Ben Ejder'e giriyorum abi.
Kanka
Beni
Gir Ardam gir.
öldü adam.
gerekirse şey yapın. C dört taptı çünkü.
üç, iki, bir.
<laughs>
Kızart.
Helal be.
<laughs> Of, oğlum bu ne kadar saçma sapan bir şey ya.
Hocam ben çok yavaş alıyorum ama dikkat edin siz biri gelirse.
Tamam tamam sen takıl aslanım. Biz sana gelemiyoruz.
Yone geliyor.
Aa, o alacağım direkt çıkacağım. Oynar mıyız?
Yok.
Yok yok.
Ölmeyeyim de.
Ölmesin ölmesin.
Gelin.
Benim Blue side'ı yedi ya Jarvan büyük ihtimal.
Afiyet olsun.
Manam hiç yok benim, ben base'e gittim.
Git kanka. Ben burada pok takılmacalara devam etmem lazım aslında.
Ve yirmi sekiz gold bekleyeceğim.
Bu side'ı alıp bota geleceğim altı level olarak.
Aa yok lan, beklemeyeceğim.
Arda bir kamp alınca gelsene.
Abi altı olsam daha sağlıklı ama sen biliyorsun.
Ha, tamam bunlar yok gerçi, şu an çıktılar, şu an çıktılar.
Sen kaçsın? Sen ne zaman olacaksın?
Benim var. Az kaldı.
Senin altı gelirse Eray abi de ultiyi çok rahat atar.
E, tabii. Ama işte Samira piki aslında bizi counterlıyor arkadaşlar.
Oo.
Şu an zor bir eşleşmede oynuyoruz. Halletmeye çalışacağız. Kill geldi aslanım Orianna.
İyi, flash'ı boşa gitti.
Nice oldu.
<laughs> Kanka uzaktan uzaktan.
Ben bu site'dayım.
<laughs> Nasıl dürtüyoruz oğlum adamı?
Rahat rahat oynayın bu arada. Gelirlerse de keseriz.
Rahatız Arda. Yedi mi onu?
Yemedi.
Kanka sinir bozuculukta Varus gibi olun. Al.
Helal be. Bunu ben size bir şey diyeyim mi? Üzerine oynar mı diyeceğim de o korkuyordur sizden.
Ultim var.
Al, o da alt oldu. E sizi öldürdüğünü... Hocam dalga mı geçiyorsunuz?
Kanka ne bu?
Ve şu an
Bu ikili e, elma selada bu kadar mı?
Elo Master, Elo Master.
Ne elmas? Master'lar var şu an karşıda.
iki yüz, iki yüz L P adam var karşıda.
<laughs> Master'ları yarım ekmeğin arasına koyan Varus build'i. Vey vey.
Kardeşim sorry guys.
Kanka bunu da bir daha dürsek ya geldiği gibi yarı can kalıp tilt olsun. Bir de mesela Samira yetenek kiti ve karakter gereğince arkadaşlar gidip de can çalma alamıyor. Böyle sihirli yıldız kızartları <laughs> atıyorsunuz kafasına. <laughs> Kanka öldü çocuk.
Aa geliyor.
E çağıracak artık, çağırması lazım. Flash'ım var kanka benim.
Bölümü çok iyi.
Güzel. Benim yani tek benim şeyim gitti.
Den-, deneyecektir.
Güzel. Ha, vur kanka.
Ben bir de aman vermedim kanka, bir de Samira öldü.
Asist alaydım.
Ben bunu öldüremeyebilirim ya.
<laughs> Jarvan bozdu işleri. Jarvan bozdu. Enti. E güzel. Ne bak cidden samimi söylüyorum. Beni tanıyorsunuz artık. üç yıl oldu. Ben dürten supportlardan nefret ederim ve asla yanımda istemem. Brand, Vel'Koz, Zyra, Lux, Xerath nefret ederim. Ama bu Varus'la Hwei'yi çok zevkli. Bak ciddi diyorum, çok zevkli. Kesinlikle denemelisiniz bunu doğunuzda. Kanka bir at bakayım bir şey. Nereye bir şey at dedim. Adamı yüzde elli can bıraktık. Bir tuşa basarak.
Kardeşim hiçbir şey yapmadım ben.
Bir iki yüz elli daha yedi kanka çocuk. beş saniye sonra bir iki yüz elli daha yiyecek. Ama sen dürtersen W Q atarım, işler değişir.
Vur kardeşim.
Yedi bir iki yüz elli daha kanka. Base atacak, ne yapsın, bir şey yapamaz.
Oo, yon geliyor, yon geliyor. Çık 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 çık. O ne gelirse
Ya Yon kim ya?
sıkıntı abi bura.
Lan yanlış attım ultiyi.
Geri geri geri. Biraz yavaş oynarsak Orianna da geliyor. Bence oynanılabilir. Çok iyi. Bunu keselim. Kovalayacağım. Siz orayı halledin.
Ha ben vurmaya çalışıyorum. Samira'ya dikkat. Gwen de oğlum ne oluyor bot lane'de şu an?
Harbiden.
beş ve beş.
Aa biz kaybettik ama.
Adamlar o.
Burası rakibe bayağı yazdı. Yani cidden ultisini multisini atmamış Jarvan. Beklemiş abi bize atmak için. En son geldi kafama attı.
Kuleyi de aldık.
Başlayayım mı?
Aa, biz yendik botu. Eray ne yapıyor?
Eray abiye yardım ama. Çok iyi.
Hallettim onu.
Ama Yone çok erken geldi yine.
Kaç kaç kanka. E, ultimle çıktık.
Ori geliyor da.
Hiçbir şey olmaz. Gelemez üstümüze.
İyi ya, Eray abi ölmediyse sıkıntı yok. O biraz vurur ya şu an. Çok iyi.
Biz darlayalım bunları ya. İşimizin adı bu.
Evet evet ben geliyorum. Aynen. Geliyorum geliyorum.
Tarayıcı yok üstünde.
Onu da yedi. Gitsin abi bize.
Lan bu niye bana vuruyor?
Kanka ben hemen farm bir alayım geleyim. Onu alırken bizden izin almadı Jarvan.
Bizim aldınız mı?
Ama smite'ı var.
Ah be.
Smite'ı var. Eray bayıldı.
Ulan ya beni geri çektiği için E Q gitti boşa. Gördün mü? <laughs>
Yone gelebilir.
Anlaki olmuş. Aman aman. Aman aman.
Tamam ultisi bitti. Yone geldi ya abi.
Oğlum yani hep geliyor ya. Orianna'nın da gelmesi lazım.
Yine eksiyiz ama üçe dört yine. Çok iyi be.
Hallettim ben. Siz devam edin. Ama bu...
Bunu alsak az çok tatlı olacak ya.
Evet. Buraya bir şey yapmamız lazım bu arada.
Bu çıldırdı ya Samira. Niye bilmiyorum. Şuna mı gitsek ya?
Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Hadi.
Aynen aynen gidelim hadi.
Öldüm. Neyse geri dönüşünü kestiniz.
Aldım aldım. Swain vardı Arda.
Burada flash'ı da yok Yone'nin.
Eyvallah. Burada da bu da ya.
Aha.
Ultim var. Ama birileri var.
W'm yok.
Birileri Gwen inmiş yine taptan abi.
Abi yok artık. Ward varsa bu arada çalarım. Var mı bir şey?
Q ile belki gösterebilirim sana.
Gösterirsen çok iyi olur. Flash'ım var.
Dur.
Ama gitti galiba ya.
Geliyorum. Ben dızlarım en kötü.
Aa bu ne yapıyor tapta? Alamazlar ki Jarvan yokmuş.
Oğlum beni de heyecanlandırdın.
Dalsana.
Geliyorum.
Abi şu an maç harbi heyecanlı çünkü.
Haklı. Şimdi bu ejder... Verdiler ya. Hiç zorlamazlar.
Ha Yone bu geldi.
Ben var neredeyse oyun başından beri Blue side'ıma girmedim bu arada. Çok iyisiniz abi.
Yani çok kolay bir killdi bu arada.
Allah. Aha.
Rift'teler bu arada. Oo, smite'im yok ama.
Ben de geliyorum.
Dönüşünü oynayalım bence. Ne diyorsunuz? Çevirdim.
Jarvan'a dikkat etmeliyiz.
Çok iyi. Bizim çocuk T P attı. Çok iyisin abi.
Helal kanka.
Çok iyisiniz. Şu midi ve açalım ya.
Lan yukarı gidiyormuş.
Midi açalım artık.
Güzel. Güzel. Rift Mist, Red, Mad, Blue. Penta.
Rift'te adamlar aldı ya.
Olsun. Samira'ya flash'e gerek yoktu aslında.
Ama sıkıntı yok.
Tilt olsun diye attım arkadaşlar. Bazen böyle rakibi tilt etmek için şeyler yapabilirsiniz. Çocuğun mentali bitsin de hani tıklayamasın diye yapılmış bir hamle o. Kesinlikle yapmayın.
O zaten şu an tilte müsait o ya. Chat falan da attı o.
Aynen. Ben dönmeyeceğim daha.
Bir de bu burada bile çalışıyorsa harbi çalışır bu bu arada.
Yani oğlum baksan al dört yüz daha. Yıldız gidiyor. Kızart da vurdu. Yani inanılmaz bir hasarı var. Tabii.
Aa, son yükü var Manover'in.
Aynen onu da atacağım. Kalacağım lane'de. Arkadaşlar tabii güçlü olan çoğu şey kırılgandır League of Legends'ta. Bunu biliyorsunuz. A D C'ler zaten bunu biliyor. Yani çok kırılgan. Bunu yakalanmaması lazım abi. Bunu oynuyorsan çok güzel konum alacaksın. Çok güzel ama. Beni görmediler ama seni görürler.
Ben size bir şey diyeyim mi? O midde de yapılır he.
Yapılır abi her yerde ama C C jungle lazım. Mesela Jarvan'la yaparsın bunu midde yapacaksan. Mesela. Şimdi Serylda. Sonra aksiyon akımı abi. Serilda'yı önce almamın sebebi artık Jarvan'ın, Gwen'in benim için zorlaşması. Çok vuramıyorum onlara. Aynı şekilde Swain de mesela level döndü abi. Yani zırhı artıyor. Seviye başına zırh geliyor karakterlere. E, durum böyle olunca bunu bir yerden kapatmak lazım. Güzel bir item'ımız var Serylda.
Ben bir reset attım bu arada.
Kanka tek atıp tek yedim.
Evet.
Orianna yetişiyor da Jarvan da geliyor. Oo, çok iyisin abi.
Oğlum Eray da vuruyor. Eray Luden'li oğlum, bu support değil ki bu.
Çok vuruyor evet.
Evet, ben midden bir farkım yok.
Yani <laughs> ne Eray'ı ne sanıyorlar acaba? Hani ulan iyi support herhalde. Damage atamaz. Öyle bir şey yok ki. Luden'i var adamın. Bu arada arkadaşlar bu da bak size bir mesaj olsun. Yani Instagram'dan falan böyle attığınız şeyler görülüyor. Anladınız mı? Bakın bu kaçıncı içerik sizin attığınız. Hepsini diyorum zaten bunu Instagram'dan atmışsınız, bunu etiketlemişsiniz diye. Hani bakıyorum. Garip şeyler gördükçe yollamaya devam edin. Takip etmeyen varsa da Adro LoL Instagram takip edebilirsiniz. Geldim.
Canlara bak.
Yiyeceğiz buraya.
Flash yok.
Aa, flash at.
Yone flash.
Farmlar nasıl? Çok az değil mi? Ama bak herkes böyle almış. Yani bot lane için düşünüyorum. Çok aksiyonlu geçti. Yani şeye takılmayın. Ben e-sporcu olacaksam kesinlikle lane nasıl geçerse geçsin benim on dakikada yüz farm. Hayır öyle bir şey yok. Bazen sürekli base atman gerekiyor.
Maçtan maça ya.
Bazen sürekli roam atıp sağa sola gidip lane değiştirmeniz gerekiyor. Yani karşınızla yarışın. Dakikayla ne zaman yarışırsınız biliyor musunuz? beşe beşte falan yarışırsınız. Solo queue'da siz... Arda öldü. Yardıma gelmeyeceğim.
Abi burada kimse yokmuş ya bizden. Ama ejder öncesi kötü oldu be.
Bir tık. Hallederiz biz oğlum, sen rahatta kal.
Fark ettiler şu an H D olarak. Oo. Ne yapıyor?
Troll. Gelsin.
Ba- baygın o gelemez öyle oğlum o.
Tamam. Az yavaş.
Benim bildiğim Arda Swain W'suna bunu çaldırmaz.
Q'm üç. Attı zaten. Bitir.
Q'yu gerdim, attım. on iki can ben aldım oğlum.
on iki can. Tam iki buçukta attım vurursun diye.
Aa gelin gelin.
<laughs> Az vurdu. Oton galiba, bilmiyorum. Bura binme. Çok iyisin. Bu biraz sıkıntı bu arada, ben sana diyeyim.
Şu an değil.
Kovalayacağım.
Ne oldu oğlum adama?
Aa bizim harbi bizim adammış, bir de sen tek attın. Ayrı kaldık yine.
Slow var orada. Slow var orada, gelemez.
Kestik, biz hallettik hocam. Elinize sağlık.
Tamam güzel.
Bu baron kolu çok iyi oldu ha.
Güzeldi güzeldi. Ama on iki can da verdi. Bir hafif korkuttun oğlum. Bak ben yirmi üç yaşında adamım.
Abi onu predict attım. Ya siz de o ara armut toplamıyorsunuz ya vurursunuz diye.
<laughs> Adam haklı, eşek değilsiniz abi diyor, vurun diye. <laughs>
Yani sen vurmuyorsun, G P M P vurur diye attım da enti hocam.
Ya lethality ya dedim, gerdim, vurayım yeter. Hani daha vurmayalım.
Yok senlik değil, ben sana göre hesapladım, sonra hasar gelmedi. yüz hasar lazımdı sadece. Hocam tamam sizsiniz kanka orman.
Ben sendeyim. Sendeyim sendeyim.
Alsınlar abi no, yani. Oha iyi vuruyor.
Yani çok iyi vuruyor.
Deneyelim mi midde bir şey?
Ben geldim.
Eray abi de şu an bayağı vurur. Ufuk getireni bitmiş. Artık orada o kadar hızlıyım ki çeviremedim. Şunu keselim. Gayet güzel.
Oğlum iki Q attım. Bir de bir sağ sol attım. Yöne baygın. Bir de öldü mü? Lan şu çaldı olsa çok havalı olurdu.
Devam ederiz ya.
Ederiz bence de. Gwen bot. Biz buradan iniyi kırarız. Arkadaşlar aynı zamanda elo da yüksek. Yani
Yüksek o yüzden makro hatası yani ben de yapmak istedim.
böyle hataları bizim değerlendirmemiz gerekiyor. Çok güzel vuruyor ya. Çok tatlı vuruyor. Jarvan ormanında yakalamalıyız şu an. Gördünüz onun Blue'su var biliyorsunuz. Bak burada kim var? Bunun cezalandırılması lazım veya en kötü Blue'sunun alınması lazımdı ama çok geç kaldık. Red kaç? Red'i de alamadım. Süresi yetmedi. Base'i koyalım. Arda geliyorum. Helal G P'ye. Aldım ben Blue'yu da.
Ee, bunu keselim ya.
Oğlum o yok.
Hayır Adro ölme.
Hoşum kalkan içinde dur. Kalkan içinde dur. Kalkan içinde dur.
Oh.
Oh! Hayat kurtardı lan.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Kaç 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 abi. Bunun makası biraz sinirli.
Arda!
Abi. Beni feda edin abi.
Eray abi. Q Q. Adamsın abi, çok iyisin.
Helal oğlum, dürten ikili. Kanka geliyorum. Arda fedası geldi orada.
Abi jungle <laughs> fedası geldi. Çok iyisiniz.
Ben buradan destek oluyorum.
Hadi. O kesemez sizi ya bence. Eray abi ne vuruyor ya. Eray abi bir daha vur. Oğlum ne yaptınız
Kanka ne yapıyor?
<laughs>
adama?
<laughs>
Adro.
Ben var ya tam da, tam da burayı koyacağım.
Adam bizi göremedi.
<laughs> Vallahi bak.
Abi bak şu kare var ya arkadaşlar, bak şurada kamerada gözüküyor. Şurada ekranımızdır bu gözüken kare. Onun dışından kesiyoruz herkesi. Yani ne bu kanka?
Abi koş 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 ejdere koş.
Riot bunu nerfler mi ne yapar? Bu ikili çok saçma bir şey.
Abi onu da, bunu da bunu da nerfletmeyin abi.
Ama yani kanka şöyle. Çok vuruyorlar ama sonuçta yakalandı mı da ölüyorlar baksana.
E tabi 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 çok riskli yani.
Riskli bir ikili. Bence yani bu hale geldiyse hak etmişlerdir.
Ne diyorsunuz buna?
Kime? Oğlum Yone yok yok. Sen şu Yone'den nereden görüyorsun Yone'yi?
Abi ben bir de bunu gankliyordum. Bu vuruyordu yani. Ben
<laughs> Bu Yone minyon şu an tek yiyor adam.
<laughs> sütten ağzı yanan.
Helal oğlum.
Tamam siz atıyorsunuz. Ben atamıyorum. Buna
Olsun be Arda.
Adro gel kardeşim.
ben bunu Orianna ile kestim.
Kanka Gwen'i kesemeyiz gibi ya.
Ultisini almış.
Yani
Ultisi ne ara döndü ya?
Dur kardeşim.
Bak Jarvan'ı gördün.
gördüm gördüm.
O bizi görmek istemiyor ama hemen kaçıyor.
O, şu an topuk. Bizim totemi pingledim refleksten. Tier iki ya. Dümdüz beyler.
Abi tapa baksana, daha dutluk. Hiçbir şey alınmamış.
Orayı açacağız, orayı açacağız. Geleceğim ben oraya. Abi Gwen yemiş. Şöyle geliyorsun baba. Tık. Kestik ben.
Oynamak isterlerse ben de buradayım ya.
Keseceğim seni ben. Az kaldı.
Oo biraz dikkat edin. Ölmüş olabiliriz ya.
Tek yedim. Dur bayıldı. Aman aman.
Swain'e Orianna'yı zonlama görevini verdiler. Abi yetişir miyiz?
Bitti bana.
Eray abi var mı şey?
Yani hız verdim bu kadar.
Bu da Adro'ya atıyor bütün ultileri.
Tek yedim. Evet, Varus ne kadar güçlü bir çar ya. G G.
Vallahi bence güzel maçtı kanka ama.
Güzel. Kesinlikle güzel. Bunu arenada da yapalım. <laughs> Ezik Varus yazıyor ya.
<laughs> Ya.
Çok büyük.
Adro.
Gerçekten cringe.
Fena delirmişler ya.
Cringe. Çok cringe. Utan yani.